Merhaba arkadaşlar, bugün sizle Minecraft'ta yeni bir düzeneğimizle karşınızdayız. Bugün işte düzeneği görüyorsunuz. Özel kum tuzağını göstereceğim. Bunu hiçbir yerde bulamazsınız. Özel kum tuzağı, evet. Özel kum tuzağı. Bakın buralara şeyleri koydum. Burada test edeceğiz. Köylüler kaç şeyde ölüyor. Kumda. Ve köylüleri koyup test edeceğiz. Bakalım. Köylüyü koyalım ve deneyelim. Hemen köylüyü koyalım. Bir köylü. Her hücreye bir köylü. Bir köylü. Ve en son olarak bir köylü. Düzenek böyle. Bakın kızıltaş yenileyicileri. Aydınlansın diye koydum bunları. Ve neden iki tane koyduğumu şimdi anlayacaksınız. İlkinde sola, sonra sağa basacağız. Yoksa ters olur. Basması. Bir taneyle olmaz. Sakın bir taneyle denemeyin. Çünkü iki tane var. Şimdi soldakine bastık. Yandakiler ittiler ve bunun önüne verdiler. Önüne verdiğinde biz de böyle basıyoruz. Ve bu tarafta itiyor. Bakın köylü beline kadar gömüldü. Bir kare. Yine sol. Tekrar onun üzerine gönderdi. Neden böyle fazla koyduğumu anlarsınız. Teker teker gidip koymak yerine böyle fazla koyup basıp basıp olmak daha iyi. Sağa basıyoruz ve üzerine atıyoruz. Köylünün kafasına kadar gömüldü. Evet, devam ediyoruz. Aa, köylü ölmüş. İki karede ölüyor köylü. İki küpte köylü ölüyor. Çok güzel bir şey. Bu da çok güzel bir icat. Bunu kullanabilirsiniz. Köylüyü iki karede öldürür. Çok güzel. Bunu internette hiçbir yerde örneğini bulamazsınız. Bakın böyle bir düzenek. Bunları fazla koyuyorum çünkü teker teker yerleştirmek yerine bir tane yerleştirelim. Başka bir bölümde görüşmek üzere.